Sevgili hastalarımız, bugün size benign prostat hiperplazisi, yani erkeklerde görülen iyi huylu prostat büyümesi tedavisinde kullanılan Thulium lazer teknolojisinden bahsetmek istiyorum. Thulium lazer teknolojisi ülkemizde de oldukça yeni, dünyada da oldukça yeni bir teknik. Peki niçin böyle bir tekniğe ihtiyaç var? Çünkü bu teknikle sıfır kanamayla tedavi olabilme şansımız var. Yani kan sulandırıcı kullanan herhangi bir hasta için ideal bir tedavi alternatifi anlamına geliyor. Thulium lazer teknolojisinde prostat adenom dediğimiz büyümüş kısmı kapsülden ayrılarak mesane içerisine gönderiliyor ve aspirasyon dediğimiz bir teknikle bu içeriden tümüyle boşaltılmış oluyor. Genel anestezi almaya gerek kalmadan hastanede yatış süresi maksimum iki gün olarak tasarlanarak yapılabilen bir operasyon. Thulium lazer teknolojisi oldukça yeni, etkin ve güvenilir bir teknik olarak hastalarımıza uyguladığımız bir yöntem. Eğer size açık cerrahi önerildiyse, alternatif bir tedavi yöntemi için bir arayış içerisindeyseniz Thulium lazer teknolojisi bu konuda size hizmet edebilir bir teknoloji görüntüsünde. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.